Bir şey diyeyim mi? Ee, bu videoya çok kötü başlayacağım. Bu hayatta başıma gelebilecek sınırlı ve kötü şeylerin hepsi benim başıma geliyor. Ve ben bunu anlamlandıramıyorum. TikTok'ta bir yazı okumuştum. Aurası güçlü kadınlarda böyle problemler oluyormuş. Tamam, doğrudur, okey ama ben bunu kaldıramıyorum artık. Yeter ya. Abi bugün şans eseri. Başta bu arada şey sanıyordum hani yani ciddiye alınacak bir şey gibi gelmiyordu. Dedim yani taşak geçtim yani. Dedim ki ha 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 böyle bir şey olmaz. Olmuş. Ve huylandım. Ben çabuk huylanan biriyim. Abi kedimin, yeni sahiplendiğim kedim Oli. Gözükmüyor. Bak şurada yatan Oli. Yeni sahiplendim. Yani yeni dediğim aslında Eylül'ün başı mıydı? Bilmiyorum. Bir tane şahıs sayesinde oldu. Keşke olmasaydı, hayatıma kattığı bir tane güzel şey var diyordum. O da gerçi o sahibinden dolayı. Abi bak, kadın kediyi bana gönderirken mamasını ve ilaçlarını yolluyor. İlaçlarının hepsinin tarihi birer ikişer sene geçik ve ben bunu kullanacağım zaman hiç de dikkat etmem ama dikkat ettim ve şok oldum. Ve umarım bunu kediye kullanmamıştır. Ve ilk geldiği zaman ben kediyi yıkamak istedim. Bayağı bir bunu söylemiştim ona da. Dedim yıkamak lazım işte bir şeyler yapalım falan filan. <sighs> Niye biliyor musunuz? Çünkü kedinin tüylerini karıştırıyordum böyle. Ee, küçük siyah topçuklar var. Dedim ki çünkü ben evde hiç kedi beslemedim ki beslediğim yani teyzemlerde falan var hiç böyle bir şey yoktu. O yüzden akıl edemedim de. Abi kedinin e, nasıl desem o siyah topçuklar var ya, ben onları elimle çıkarıyorum, çöpe atıyorum. Elimle çıkarıyorum, küllüğe atıyorum. Onlar pirenin dışkısıymış kedide. Ne? Ne? Elimle dokundum ben onlara. Ve bunu az önce TikTok'tan gördüm. Veteriner bir kadın diyor ki e, kedinizde diyor işte diyor siyah topçuklar yere dökülüyorsa ve bunun su değdiğinde bunun rengi değişip işte kırmızı falan oluyorsa diyor bu diyor pire demek. Ne? Ne? Üstüne benim çoraplarımın altı devamlı böyle noktacıklar kırmızı ve ben şey diyorum. Hani hiç kedi beslememişim ya, aklıma ucundan geçmez. İşte bu sanırım kedinin kumuyla alakalı bir durum. Çünkü kumda da pembe noktacıklar var. Onlara su değerse böyle olur. Hikaye. Hikaye. Ve ben bunu TikTok'tan az önce gördüm ve öyle ya falan yaptım.
Sonra az önce yatağımda dedim ki kedi yatıyordu ve ben de kedi yattığı zaman huylanıyorum yatakta. Yani yine de şey yapıyorum, hani siliyorum, süpürüyorum, bir şey yapıyorum abi. Baktım bayağı bir böyle siyah noktacıklar. Dedim ki abi ya olabilir mi? Ve incelediğimde ya kir pas falan değil, belli. Parlak, biraz uzunumsu böyle noktacıklı. Ve suya peçeteyi aldım direkt. Hatta Sleepy ile sildim. Orada fark ettim. Bir de dedim peçetede deneyeyim. Kendimi şey yapmaya çalışıyorum. Hayır değil. Kafamda kuruyorum falan oldum ama dedim çünkü hani Sleepy'de alkollü biraz ondandır. Şimdi peçeteyi alıp biraz da su koyayım öyle bakayım. Kendimi kandırmaya çalışıyorum. Her zaman yaptığım gibi ama olmadı. Kedi pireliymiş. Of, bu yükü ben kaldıramıyorum ve şey direkt şey yazdım bir de. Bu hemen nasıl geçer? İşte tabletiymiş, o suymuş, bu suymuş. Zaten bu pazartesi günü aşıya götürecektim arkadaşımla. Taha demişti, hiç dinlemedim. <laughs> Ya neyse abi. Sonra e, baktım ki diyor ki işte diyor bütün çarşafınızı, oyunuzu, buyunuzu yıkayın yüksek derecede. Abi hayır ya. Ya tam da vize haftamda denk gelecek şey değildi bu ya. Of. Of vallahi sinirlerim bozuldu. Bir de şey yazdım. İnsana zararı nedir? Nedir bu insana zarar? Çok o kadar merak ettim ki şey kedinize doymazsa sizi ısırabilir, sizin kanınızı emer ama sizde barınamaz, dökülür. O kedimle doymazsa beni yer. Ne? Beni mi yer? <laughs> Allah'ım. Bitiydi, piresiydi, uyuzuydu var ya. Kesin ondan bulaştı. Bu da ondan bulaştı da şimdi engeli kaldırıp anasını avradını sövmek istemiyorum. Böyle neyse. Of. Abi yani ve benim, ben bunu öğrendim. Saat kaç abi? Saat bir buçuk. Gece bir buçuk matematik çalışıyorum. TikTok'u açmışım. Bir saat geçmiş. Çalışmaya devam ediyorum. Kalkmışım lavaboya. Dönerken bakmışım. Kedi kalkmış. Silkeleyeyim, sileyim. Ya bence biri beni bir şeyle sınıyor. Yani son zamanlarda niye bilmiyorum. Var bir şey üstümde.
Çok sinirlendim. Çok dehşet sinirlendim ve ben şu an bu videoyu çekiyorum. Çünkü biraz düşünüp e, şey yapmaya ihtiyacım var şu an, o yüzden. Ki bu da bir gün başınıza gelirse değerli arkadaşlarım. Çünkü birkaç arkadaşım kedi sahiplenmeyi düşünüyormuş. Bana yazdılar bu muhabbetten sonra. Ki bu kalıcı bir video olsun onlara. Onlar da açıp seyretsin. Ki ilk geldiğinde fark ettim ama anlamadım. O ilk orospu sahibinden. Bak abi biraz dikkat et ya. Biraz dikkat et. O kediye kaç üç senedir bakıyorsun sen ya. Abi sen ilacın tarihine dikkat etmez misin? Sen kedinin pirelendiğini anlamaz mısın? Ben ilk defa hayatımda ilk defa gerçekten evde bir kedi besledim. Ve bak bunu ben birinci ayında anladım. Onu da bilgilendirme videoları çıkarttım önüme sürekli. Çünkü kediyle alakalı ben biraz dikkat ediyorum sorumluluklarımı, şeyime. Tabii hayatında sorumluluk alamayan insanlar bunu bilemez. Onlar anladı ne olduğunu. Kedinin sahibi de dahil. Onun, ona da yazmak istiyorum. Bana bitli kedi gönderdin. <laughs> Birazcık aklın olsaydı o kediye bakabilseydin diye. Acaba o kedi orada ne çekti? Merak ediyorum. British kedi bitlenir mi ya evde? Bir şey dedim ki hani acaba benden falan mı bulaştı ama düşünüyorum. Hayır, ilk geldiği zaman hatırlıyorum. Dedim beni bunu yıkamam lazım mıydı? Bir şey. Yani içim rahat etmiyordu, anlıyor musun? Farklı bir evden benim evime geldi. Ve ben biraz da temizliği şey yapıyorum. Seviyorum abi. Abi olacak iş değil ya. Uf, çok tatsız bir durum oldu biliyor musun? Şimdi çarşaflarımı yıkayacağım. Battaniyelerimi yıkayacağım. Koltuğu gidip aa domestosla silemem. Koltuğu da makineye atayım o zaman. Onu da yapamam. Başladık. Aynen başladık. Şimdi Masumlar Apartmanı'ndaki e, ne? Safiye Safiye. Böyle yıkayacağım, çitileyeceğim. O zaman üstündeki eşyaları da. Bir de ben bunu okudum ya. Kaşınıyorum kanka. Şuralarım kaşınıyor. Buram kaşınmaya başladı. Parmak tutup şeylerimin üstü buralarımı kaşıyorum. Tik oldu. O sırada kedi çantalarımın üstünde yatmaca, koltuğun üstünde debelenmece, evin her yerini süpürün, silin diyor. Ama saat gece bir buçuk ve benim bunları yapmam lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek. <clears throat> Ya da şey yapacağım. Evde şöyle duracağım ayakta. Hiçbir yere dokunmadan. Bütün tatsızlıklar. Ben şey yapacağım bu arada. Çete mete sordum. Çok aklıma yatmadı. Ya bana bir şey olursa falan diye. <clears throat> Pazartesi günü birkaç sıkıntım var arkadaşlar. Midem ve belim çok kötü. Onun için yakışıklı doktora gidiyorum ama <laughs> tahlil için işte beni birkaç gün sonra tekrar çağırdı. Halbuki yapabilirdi ama yapmadı. Tekrar görmek içindi. Ondan sonra ona diyeceğim ki işte bana böyle böyle oldu. Zaten çok sohbet eden bir adam ya. Sağ olsun, harbi çok ilgileniyor.
Bana bit ilacı falan yazsın. Her yerimi süreceğim. Zaten bu tarz bir aşamadan daha önce biri yüzünden geçmek zorunda kaldım. İddia edemez ki bana gelmiş iyi bir şey katmış olsun. Of. Of abi ya. Bir şey değil mi? Gerçekten çok kitlendim ya. Abi ne güzel çayımı içiyordum, dersimi çalışıyordum. Ben şimdi neden böyle bir bilgiyle, şu an böyle bir farkındalıkla kendimi böyle bir konumda buldum? Gerçekten bütün tadım kaçtı. Üzgünüm. Çok üzgünüm. <laughs> Yani arkadaşlar bence siz siz olun. İlk kedi alınca direkt ekspertize götürün. Veterinere götürün. Sağ ön kaporta hasarlı mı falan filan hepsini kontrol etsinler. Keşke ben öyle yapsaydım ki yapacaktım ama işte neden biliyor musunuz? O da benim keyif pezevenkliğim yüzünden. Param var ama aptalca şeylere harcayıp bitiriyorum. Ve günün sonunda gerçekten ihtiyacım olan şeylerden eksiltiyorum. Mesela bir anda gittim Gürcistan'a bilet aldık. Harçlığımdan para kesildi. Kalacak yerler surt diye. Ve günün sonunda kedim aşısız kaldı. Ki zaten bu planı yaparken de kedimin olduğunu unutarak yaptım. Ee, kedim sokakta kalacak, <laughs> evde kalacaktı bir hafta. Böyle artık nasıl olursa bilmiyorum. Neyse ki sağ olsun Yusuf abisi gelip bakacak. Ya da İrem ablası. Ayarlayacağız. Sonradan Boran abisi de çıktı. Şans eseri işte. Seveni çok. Sevenimiz çok. Yardım edenimiz çok. Öpüyorum sizleri. Gerçekten çok iyi. Teşekkür ederim. Yani yoksa bunu da Tiflis'e götürmeyi düşündüm. Ama kedi de git gel sekiz bin lira. Benimle neden aynı fiyata uçuyor kedi? <laughs> Ben onu anlamadım. O yüzden dedim ki şimdi bir de onun kumunu falan yemini taşımak var ve ben gerçekten bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bilmediğim bir ülkede elimde bir elimde kedi, bir elimde bavul, Tiflis'te tık tık gezmek istemiyorum. Ah çocuğuma. Ya biliyor musunuz gerçekten <laughs> kadına o kadar laf saydım sorumluluk almıyor diye. Bu arada bir şey diyeyim mi? Yani eğer bakacak gerçekten biri olmasaydı kediyi de yanımda götürürdüm. Her şeye rağmen. Hiçbir zaman sorumluluklarımı aksatan biri olmadım. Ki üstüme her zaman fazla sorumluluk alan bir insanım. Biraz daha öveyim kendimi. Ben de diyordum ki bu aralar her şeyim o kadar sorunsuz gidiyor ki. Aslında hem sorunlu gidiyor hem sorunsuz gidiyor. Yani <clears throat> dedim ki belki dedim hani bir sıkıntı vardır. Varmış. En baştan beri çok büyük sıkıntılarım varmış benim. Onları yeni aştım. Yeni bir kendime geldim. Bir tane daha vurdu. Benim oğluşum pireli çıktı. Ve yarın götüremem kediyi de. Kediyi ne yapacağım bilmiyorum. Bak kafam da kaşınıyor.
Kediyi pazartesi günü götüreceğim. Ben de pazartesi gününe kadar İrem'de mi kalsam acaba? Uyumuş mudur ki ya? <laughs> Çok çok komiyim. E kediye kim bakacak o zaman? Of. Hiç hoş değil. Bence ben abartıyorum. Yani yani inşallah abartıyorumdur çünkü hiç hani kedim edim ol, kedim falan olmadı. Ya da yarın bir tane pet shop'u mu arayayım? Bir şey yapayım. Yarın götüreyim o zaman. Ne yapayım amına koyayım ya. Uf. Ya bu hafta da kendime kovboy botu alacaktım, çizmesi. Kediye gitti parası. Of ya. Ulan, ulan kedo. Neyse biraz da sana yatırım. Halbuki bugün çok pahalı ve güzel mamasından almıştım. Oğlum gittim. Ee, ne kadar? bin beş yüz lira. üç kilo mama. Çünkü mamasının az kaldığını hatırladım. Arkadaşımı alıyorum. Dedim ki ben buna bir şey almam lazım mama dedim. Pet Shop'tan gördüm aldım. üç kilo bin beş yüz. Nefesim kesildi. Aynen. bin beş yüz civarı yani. bin dört yüz bin beş yüz. Dedim ki yani bu hayvan neden bu kadar kaliteli besleniyor? Yani teyzemi aradım. Aynı kedide de ondan var. Dedim teyze dedim bak ben bu kediye üç kilo mamaya bin beş yüz lira para verdim. Maksimum bir buçuk iki ay gidecek hani. Gerçi ona vurduğunda bir şey etmiyor. Bir anda çıkıyor ya, herhalde o biraz şey yapıyor. Ama yine de normale göre pahalıymış. Ben dedim ki işte benim kedim sadece ondan yiyormuş. Eski sorumsuz sahibi söylemişti. Onun da sözüne güven olmaz. Ama hapur hapur yiyor. Teyzem şey dedi. Neden şey Proplan alıyorsun dedi. Dedim ne yapayım onu yiyormuş. E dedi bu kedi başka mamayı koysan iki gün üç gün yemez. Dördüncü gün alışır, aç olduğu için yer dedi. Mantıklı. Düşünmemiştim. Ama gidip hani kalitesiz de bir şey almam. Yine de bir tık alt segmentinde bir şey alırım. Whiskas, Whiskas, Whis, Wishka. Öyle bir marka var. Ondan düşünüyorum. Ama bilmiyorum nasıldı neydi. Veterinere soracağım yine diyeceğim. Yani ya da eksiltmeyeyim ya. Anası gibi krallar gibi yaşasın çocuğum da. Alayım Proplan'ı. Bir tane eksik kokteyl içerim. Neymiş? Pardon iki. Pardon üç. iki, iki, iki. iki. İki tane eksik içerim. O biraz yemek yesin. Bir ay yani. Değil mi oğlum? Bu pire işini ne yapacağız ya? Of. Of ama ya.
Neden dünyanın en tatsız şeylerini yaşamak zorundayım? Bende biraz panik var. Beni tanıyan bilir lan. Bunları anlatırken az çok anlamışsınızdır. Çok paniğim. Kafama takarım. Ve şimdi bunun yüzünden sizin de kafanızı siktim. Ama bakın siz siz olun abi. Kedi alırken harbiden ekspertiz, veteriner yapın. Ben bu arada e, işte benim bu kediyi alan insan e, sahibi demiş ki işte iç dış yaşı yaptırın falan filan. <laughs> Ben de yaptıracağım. Bir ay geçti bak. Ben de biraz sorumsuzum. Hele bunun olduğunu bilseydim ve anlasaydım o gün götürürdüm. Ama yapmadım. Neyse ayrı muhabbet. Ee, işte o lavuğa, lavuğa şey demiş bu sahibi, kediyi veren kişi. İşte aşılarını yaptırın. Abi kedinin aşı pasaportuna bakıyorum. iki bin yirmi üç. iki bin yirmi iki. Abi sen ne zaman... Dedim ki teyzemi direkt aradım. O da bu, bu kediden var ya. Dedim teyze kadın iki bin yirmi üçte yirmi ikide yaptırmış. Dedi ki bu kedilerin aşıları dört beş ayda bir falan dedim. Ne? O da yanlış. Bu kedi var ya, boklu püsürüklü bana yollamış ya. Bir de aşıları tamam hikayeleri. Of, aşıları tam olsa muhtemelen böyle bir problem yaşamayacaktık. Ve ben bunu yine anlamıştım. Ama işte bu para dengesizliğim yüzünden benim salaklığım, benim salaklığım. Harçlığım bana yattığı an bak sekiz bin lira alıyorum haftalık. Allah kabul etsin, iyi para. Ki bana fazla bile gelmesi gerekiyor ama işte fazla olduğunu bildiğim için harçlığımın fazla harcıyorum. Böyle bir sıkıntım var. on üç bin lirasını kediye yatırsam kanka muayeneye beş binde çok rahat geçinirim. Ama yapmadım. İşte bu bilince de sonradan farkına vardım. Bu haftada fazla param var. O yüzden onu da Gürcistan'a ayıracaktım ya. Tereyağı falan almam lazım. Para biriktireceğim. Uf, neyse. Yarın, yarın arayacağım. Ulaşamazsam ya da bir şey yapamazsam pazartesi günü kesinlikle Mira ile götüreceğim kediyi. Çünkü bu şekilde olmaz. Abi gerçekten yani bir de kullandığım ilaçlar benim midemi o kadar bulandırıyor ki anlatamam size. Hani şöyle duruyorum mesela, kambur duruyorum yazı yazarken. Ve midemde kusma hissiyatı geliyor. Dehşet bir bulantı. Şu aptal ilacı yazdı. Ne olduğunu anlamadım. Tam olarak kavrayamadım. Ondan sonra bir tane bir ilaç daha kullanıyorum. Bir tane daha bir ilaç kullanıyorum. Onlar çok sıkıntı yaptı beni. İlaçlarımın hepsini bırakacağım.
İşte bir bizim doktora gideyim de <laughs> o karar versin artık ne yapacağımı. Bir de kesin arkadaşlar midemizde ciddi bir problem olduğunu düşünüyoruz İrem'le. Çünkü gerçekten çok kötü. Hatta o da geçen mide spazmı geçirmiş. Abi kediden buraya nasıl geldim ya? Of. Abi çok da masum yatıyor ya. İçimden bir ses şey dedi. Hani al kapıya koy falan. Sonra şey dedim ya ben mal mıyım ya? Hani bu düşünce bile beni çok üzdü yani. Öylesine bile düşünüyor olmam. Ama ben kaşınıyorum. Kapalı yerlerinize gelmez dedi. Abi evde göbeğim açık gezmiyorum. <gasps> Çarşafın içlerine de kedi giriyor muydu? Evet. Giriyordu. Perdelerimi yıkamam lazım mı acaba ya? Abi bir kez daha onları asamam. Zaten ben asamıyorum bir, bir tanesini. Bir de bir daha evime perde astıracak birini bulamam şu anda. <laughs> Yani birini bulayım sonra yıkarım. Annem, annem, teyzelerine, amcalarına selam ver. Sen ne yaptın oğlum? Hı? Bir de gez çantamı da yıkamam gerekiyor mu şimdi? Onu da mı bitledin? Senin ben ağzına. Seni öpmeyeyim mi ben o zaman artık? Niye yalıyorsun? Bitten mi? Dur bakayım. La dur bir dur. Aslında tüylerin içinde hiçbir şey gözükmüyor. Hani tertemiz ya. Kafanda mı acaba? Dur bir dur ya. <gasps> Kafasında. Bak, bak geldiler, geldiler, geldiler. Bir şey diyeyim mi? Sizle beraber ben şuraları kontrol etmek istiyorum. Aha. Bak şurada, şurada, şu. Allah kahretsin. Battaniyeyi yıkamak da çok zor ya. Çok zor kuruyor ya. Sabırlar taşar. Tuğçe baba kaçar. Beni büyük bir temizlik bekliyor arkadaşlar. Bütün tadım kaçtı. Sağ ol oğluşum. Ya da temizlemesem mi? Ben en iyisi hiçbir yerde yatmayayım, dokunmayayım. Kalan detayları bu arada size bildireceğim. Ee, bu konu burada kapanmadı. Tedavi süreci, değişim süreci falan her şeyi size geri aktaracağım. O yüzden sizleri öpüyoruz. Dur oğlum da öpsün. Bitli. Öp bakayım bitli. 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 Bak kaşınıyorum yine. Hadi iyi geceler.